Merhaba arkadaşlar. Bu videomda borsayı hiç bilmeyenler için bilgiler veriyorum. Borsa nedir, hisse senedi nedir, borsada nasıl hisse alınır, satılır, nasıl kar edilir, şirketler neden borsada hisselerini satarlar, bunları anlattım. Şimdi gelin hep beraber izlemeye başlayalım ve birlikte borsanın ne demek olduğunu adım adım öğrenelim.
Borsa nedir? Borsayı bir pazara benzetebiliriz. Borsada emtialar ve büyük çoğunlukla hisse senetleri alınır ve satılır. Peki emtia nedir? Emtia altın, gümüş, petrol, doğalgaz, bakır, pamuk, mısır, buğday, şeker, kahve gibi malların tümüne verilen addır. Hisse senedi nedir? Hisse senedi sermaye şirketlerinin ortaklarına paylarını ve ortaklıklarını belgelemek için verdikleri kıymetli evraklara verilen isimdir. Borsadan bir şirketin hisse senedini alarak o şirkete ortak olursunuz. Şirketler neden borsada hisselerini satar? Bir şirket paraya ihtiyacı olduğunda hisselerini borsada satışa çıkarır. Bu işleme halka arz adı verilir. Şirketinin hisselerini halka arz ederek topladığı parayla yeni projelerini hayata geçirebilirler veya yatırım yaparak büyüme sağlarlar. Şirketler hisselerinin belli bir kısmını halka arz edebilirler. Örneğin Garanti Bankası'nın %50'si halka arz edilmiştir. Şirket yalnızca ilk halka arz sırasında sattığı hisse senetlerinden para kazanır. Ancak şirket artık hisse senedi satışlarından para kazanmasa bile yatırımcılar hisse alıp satarak kazanç sağlamaya devam ederler. Borsada alım ve satım nasıl yapılır? Aslında yaptığınız normal bir alışverişten farkı yoktur. Bir satıcı ve alıcı vardır. Siz mesela 100 lot hisse aldığınızda başka biri de 100 lot hisse satmış olur. Peki lot ne demek? Lot, işlem büyüklüğünü ifade etmek için kullanılan terimlerden biridir. Lotun sözlük anlamı ise bölüştürmek, pay etmek anlamlarına gelmektedir. Bir lot hisse ne kadar derseniz aynı dolar gibi düşünün. Mesela 1 dolar 7 TL ise 1 dolar almak için 7 TL verirsiniz. Şirketin borsadaki alım satım fiyatı da bir lot değeridir. Örnek Garanti Bankası hisse fiyatı 10 TL ise bir lot Garanti hissesi almak için 10 TL ödemeniz gerekir. Borsada hissenin fiyatı nasıl yükselir ya da düşer? Yatırımcıların borsada hisse senedi alıp satmasının temel amacı para kazanmaktır. Yatırımcılar bir şirket hakkında kendi görüşlerine göre piyasada hisse alıp satarlar ve bunun sonucunda para kazanır ya da kaybederler. Herkes bir şirketin hissesinin fiyatının yükseleceğini düşünüyorsa ve bu yönde alım yaparsa hisse fiyatı yükselir.
Ya da tam tersi, herkes bir şirketin hissesinin fiyatının düşeceğini düşünüyorsa ve bu yönde satım yaparsa hisse fiyatı düşer. Yani alıcı ve satıcıların gücüne göre fiyat belirlenir. Borsada işlemler sürerken bir yandan şirketler de çalışmaya devam ederler. Bu süreçte şirket yeni iş anlaşmaları yapabilir, şirket yatırımları sonucu üretimini ve karlarını arttırabilir. Bu durumda karı artan, kasasına para giren şirketin değeri de artar. Bunu önceden gören yatırımcılar hisse senedini alarak erken alarak ileride kar ederler. Borsadan para hesabınıza nasıl gelir? Mesela bir hisseden 1000 TL değerinde hisse satın aldınız. Bu hisseyi yatırım hesabınızda görebilirsiniz. 3 ay, 5 ay ya da 2 yıl sonra hissenin değeri 5000 TL oldu diyelim. Elinizdeki hisseleri sattığınızda 1000 TL maliyetiniz vardı. 5000 TL'ye sattınız, 4000 TL kar edersiniz. Hisse senedinizi sattıktan 2 gün sonra para hesabınıza otomatik olarak gönderilir.
Evet, borsayı, hisse senetlerini kısa bir şekilde size özetlemeye çalıştım. Borsadan hisse senedi alarak bir şirkete ortak oluyorsunuz sonuçta. O şirket kar ettiğinde siz de kar ediyorsunuz. Hisse alıp satabilmek için bir yatırım hesabınızın olması gerekiyor. Yatırım hesabı nedir, nasıl açılır, nelere dikkat etmek gerekir açılırken bunu da bir sonraki videomda anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.